Hoş geldiniz. Ben Judith Liberman. Bu programda her hafta hayatımıza tat katan, hatta sıradan günümüzü muazzam bir güne dönüştürebilen bir tutam ilhamın peşinde merakla düşüyoruz. Merhaba, selam. Birbirimizi bir kelimeyle selamlıyoruz. Ve çoğu zaman hayatın akışının içinde o kelimenin ne anlamına geldiğini unutuyor olabiliriz. Bence birbirimizle karşılaştığımızda telaffuz ettiğimiz ilk sözcük bir efsun taşıyor. Peki dünyada birbirimizi başka hangi sözcükle karşılıyoruz? Hepimiz Hindistan'daki geleneksel karşılaşma kelimesi Namaste'yi duymuşuzdur. Sanskrit dilinde içindeki kutsal ışığını selamlıyorum anlamına geliyor. Müthiş. Başka güzel karşılaşma sözcüklerini araştırırken nefis ve sihirli bir sözcüğe denk geldim. Öyle lezzetli ki bugünkü programı konusu bu olsun istedim. Kelime sawubona. Afrika dillerinden biri olan Zulu dilinden geliyor. Sawubona sözcüğü sizi görüyoruz demek. Biri sizi böyle selamlarsa cevabınız yaba sawubona olurmuş. Yani biz de sizi görüyoruz. Wow! Birbirimize tanıklık etmek. Her karşılaşma, her tanışma buradan başlarsa belki o zaman aramızdaki bağ kuvvetlenir. O zaman başlayalım. Konumuz bugün birbirimizi görmek. Sawubona yaba sawubona. Sawubona hakkında ilgimi çeken ikinci şey, seni görüyorum değil de sizi görüyoruz diye tercüme edilmesi. Bir açıklamada bir insan gördüğümüzde sadece onu değil, onunla birlikte bütün sülalesini görüldüğünü anlamına geldiğini okudum. Bu bakışa göre hiçbirimiz yalnız olamayız. Durduğumuz her yerde atalarımızla, bizi bu dünyaya getiren herkesle birlikte duruyoruz. O nedenle birini görmek, onun sülalesini, onun soyunu da görmektir. Görmek çok görsel anlaşılabilir. Ama burada sadece bir insan değil, onun ailesini, yani geldiği yeri, yani aynı zamanda onun hikayesini de görüyoruz demektir. Görselden çok öteye gidiyoruz. Sadece seni görüyorum değil de sana tanıklık ediyorum anlamı da taşıyor. Uzak Doğu felsefesinde koanlar var. Bir koan zihni genişleten bir sorudur. Çok bilinen bir koan şunu sorar. Ormanda onu duyabilecek herhangi bir canlıdan uzakta bir ağaç yıkılırken ses çıkar mı?
Bu soru bize tanıklığın önemini hatırlatıyor. Duyulmayan bir ses, ses midir? Onu duyacak kulak yoksa, ses acaba sadece bir titreşim midir? Psikolog Philippa Perry, How to Stay Sane kitabında bu soruyu şöyle yorumluyor. Acaba varlığımıza hiç kimse tanıklık etmezse yine de var olmuş olur muyuz? Biraz uç gelebilir ama gerçekten görülmek, olduğumuz gibi görülmek, şefkat gözüyle tanık olunmak, birbirimize armağan edebildiğimiz en büyük şifa. Sağlıklı ilişkilerin temelidir. Çocukken arkadaşlarımla okuldan dönerken zil çalıp kaçardık. Bilmiyorum siz de öyle yapar mıydınız? Klasik bir çocuk yaramazlığı galiba. Fransa'da ilkokul saat 4.30'da biter. Okuldan döndüğümüzde sokaklar boş olurdu. Herkes ya işte ya evde olurdu. Okul bitti ama anne babaların eve dönmesinin daha çok vakit vardı. Kimse bizi görmüyordu. Birlikte parka gider, birlikte oynardık. Peki neden yola zil çala çala giderdik ki acaba? Yoksa görülme ihtiyacından olabilir mi? Zili çaldığımız evler boş olunca bize hiç keyif vermezdi. Ama olur da pencere açılır, biri bizi kaçarken görürse o zaman kıkırdaya kıkırdaya kaçardık. Bize verdiği inanılmaz keyfi hala hatırlıyorum. Resmen canlı hissediyorduk. Azarlanmak için olsa bile görülmek, görülmemekten değerliydi bizim için. Zil çalmak, dikkat çekmek için bir metafor. Sırf görülmek için yaptığınız bir şey. Tabii ki bir kuralla kırıyorduk. Sokaktayken sessiz sedasız fark edilmeden geç diyen bir kural. Kendine bir mola ver ve hatırlamaya dene. Çocukken sırf görülmek için yaptığın bir şey hatırlıyor musun? Kimisi çocukken sadece ve sadece kural kırdığında, rahatsız ettiğinde görüldüğünü hissetti. Kimisi sadece başarılı olduğunda, eve ödül getirdiğinde görülmüştür. Çoğumuz için bir karışımdı. Peki sorun olmadığında ve ödül getirmediğinde yine de görülmüş hissettin mi? Görülmek tabii ki sürekli azarlanmak, düzeltilmek, tavsiye, emir veya övgü almak değildir. Biri bizi gerçekten gördüğünde kendimizi keşfediyoruz. Bir mola ver ve kendine sor. Gençken en çok kim seni olduğun gibi gördü? Kim sana bakıp kimsenin göremediği gerçekten fark etti? Kim seni kendinde göremediği gördü?
Peki onu biliyor mu? Ona söylemeye ne dersin? Bazen bizi görenlere teşekkür etme şansımız olmayabilir. Hayatımızda kattıklarını değeri anlayıncaya kadar belki hayatımızdan çıkmış olabilirler. Peki o zaman onlara nasıl teşekkür ederiz? Bize verdikleri armağanı başkalarına armağan ederek. Yani biz de çevremize tanıklık ederek. O konuda sizinle Hafız'dan çok sevdiğim bir şiir paylaşmak isterim. Bir şeyi itiraf et. Kimi görsen ona beni sev diyorsun. Yüksek sesle söylemiyorsun tabii, yoksa biri polis çağırır. Ama yine içindeki o güçlü bağlanma dürtüyü düşün. Neden? Gözlerine dolunay olan kişi sen kendin olmuyorsun. Bu o tatlı ay diliyle dünyadaki diğer her gözün her zaman duymak için can attığı şeyi söylemektedir. Şair burada bize müthiş bir soru soruyor. Neden çevremizi gören ve seven biz olmayalım? Bence sawubona sözcüğü o yüzden çok değerli. Bizi her bir insanla karşılaştığımızda ilk yapmamız gereken şeyin onu görmek olduğunu hatırlatıyor. Peki tanıklık gücümüz nasıl geliştirebiliriz? Yıllardır her sahneye çıktığımda konservatuvarda öğrendiğim bir tekniği uyguluyorum. Sahneye çıktığımda 3 nefes alıyorum. Birinci nefes mekan ve içinde bulunan insan için. Ben nerede duruyorum? Dinleyiciler nerede? Işık nasıl? Mekanda ses var mı? Ayakta duranlar var mı? Bana en yakın, en uzak dinleyiciler nerede? Yani birlikte neredeyiz? Fiziksel olarak neredeyiz? Onu ilk nefesle görüyorum. İlk bir nefes alırken ona odaklanıyorum. İkinci nefeste dinleyicilerin ihtiyacı hissetmeye odaklanıyorum. O da nasıl hissediyor? Yorgun mu? Heyecanlı mı? Bazen mekanda heyecan dolu bir fısıltı hissedilir. Bazen saat geç ve herkes uzaktan geldiği için yorgun bir his var. Kendimize bir ortam okumaya açtığımızda beklediğimizden çok daha fazla hissedebiliyoruz. Bizi dinlemeye gelenlerin açlığını hissetmenin mümkün olduğuna inanıyorum. Bu benim gibi sahnede çıkıyorsan geçerli veya eğitim, sunum, tur, herhangi bir iletişim kurmadan önce önemli olduğunu düşünüyorum. Fiziksel ve ruhsal varlığımıza tanıklık ettikten sonra aldığım üçüncü nefes bu ilişkiye veya bu sahneye getirdiğim neyse onu aklıma getiriyorum. Anlatmak istediğim masal, paylaşmak istediğim fikir. Sonra gerçekten bu mekanda bugün, şimdi karşılaştığım bu insanlarla Bu halimize en iyi gelecek şeyin bu olup olmadığını düşünüyorum. Ancak şimdi burada karşımdaki insanlarla içten paylaşmak istediğim şeyi bağlandığımda dinleyicilerime iyi akşamlar diyebiliyorum. Bu üç nefes çok kısa sürüyor. Ama beni temas kurmadan bir ezbere atlamaktan kurtarıyor. Sawubona sözcüğünü keşfettiğimde aslında yıllardır her sahneye çıktığımda bu sözcüğü bilmeden onu sessizce içimden söylediğimi fark ettim. Anlatıcılıkta bu ilişki kurmak çok önemli. Çünkü görmediğin birine ve seni görmeyen birine masal anlatmanın mümkün olmadığına inanıyoruz. Ancak birbirimizi gördükten sonra birlikte hayal kurmak mümkün olmaya başlıyor. Dinleyenlerine bakmak, onları gerçekten görmek, özellikle insanların önünde konuşmaktan korkarsan çok önemli. Aslında sahneden iletişim kurmanın az bilinen bir püf noktası. Eğer 20 kişi sana bakarsan sen 20 kat daha fazla onları görmelisin. Yani sahneyi daha iyi görülmek için değil de dinleyicilere daha iyi görebilmek için çıkıyoruz. Bazı eğitimlerde dinleyicileri çıplak görmenin iyi bir fikir olduğunu söyler. Bu tavsiyeyi hiç sevmiyorum. Neden? Çünkü aslında hissettiğin utancı, hissettiğin yargılanman korkusu, hissettiğin çıplaklığı alıp dinleyicilere yansıtmanın öneriyor. Bir nevi ben değilim çıplak, sizsiniz çıplak. <laughs> Ya da ben değilim rezil, sizsiniz rezil. <laughs> Yani pek yetişkin bir yaklaşım değildir. Onun yerine nasıl bir bakışı sana yönetilsin istiyorsan öyle bir bakışı yönelt dinleyicilerine. Şefkat mi istersin? Şefkatla bak. Şefkatla gör. Gelenlerin güzelliğini, heyecanını, canlılığını, anlam arayışını fark et. Kendinin minnettarlıkla dolduğunu hissedersin. Vay geldiler, vay dinliyorlar, vay söyleyeceğim bir şeyi merak ediyorlar, bana tanıklık etmeye geldiler. Ama bu sıcak duygunun kalbimize girebilmesi için önce karşımızdaki duran kişiyi görmek şart. Ancak o zaman varlıklarıyla bize nasıl bir armağan getirdiklerini fark ederiz ve sahnede onlara verebildiğimizin en güzel sözleri veririz. Yani sahneyi bile karşılıklı bir alana çevirebilirsek, bu bağı kurmak sahneden bile mümkün ise o zaman sokakta, evde, okulda, şirkette daha daha mümkün. Gün içinde kutsal bir kelimeyi tekrarlar gibi her biriyle karşılaştığında onu sawubonalayabilirsin. İçinden seni görüyorum diye tekrarlayabilirsin. Belki bir kafede oturup insanları izlemek ve güzelliklerini görmek için bir mola verebilirsin. Sosyal medyada buradayım ve seni görüyorum diyebilmek için artık daha fazla yorum bırakıyorum. Eskiden sadece bakardım. Şimdi güzellik gördüğümü her yerde bir iz bırakmaya önem veriyorum. Buradayım ve seni görüyorum demek için. Çevreni şefkatle görünce zaman içinde aynı güzel bakışı kendine de çevirmeye başlarsın. En sert, en eleştirel bakışlarımız aynada oluyor. En çok Kendi söylediklerimizi eleştiriyoruz. En sert kendimizi yargılıyoruz. Çevremizi güzel görünce gün be gün kendimizi de olduğumuz gibi güzel ve yeterli görmeye başlıyoruz. Sawubona. Size bu konuda son bir şiir ile bırakmak isterim bugün. Aşk Üstünde Aşk şiiri Derek Walcott'tan. Zaman gelecek, coşkuyla. Kutlayacaksın kendini varınca kendi kapına, kendi aynanda. Her biri gülümseyecek, ötekini hoş karşılayınca. Diyeceksin ki şuraya otur, ye. Kendin olan yabancıyı seveceksin yine. Şarap sun, ekmek sun, yüreğini sun, yüreğine. Yaşadığın sürece. Seni seven yabancıya, başkası için ihmal ettiğin kendine, seni ezbere bilene. İndir kitaplığın rafından aşk mektuplarını, fotoğraflarını, umutsuz notları. Soy kendi yansımanın aynadan, otur. Yaşamınla bir ziyafet çek kendine. Umarım bu bir tutam ilham hayatınıza tat katar. Deneyimlerinizi paylaşmak isterseniz lütfen yorumlarda yazın. Sizi okumak beni her zaman çok mutlu ediyor. Her hafta bu kanalda buluşuyoruz. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.